Bugün.
<laughs> Perşembe günüydü.
Evet. Pazara gittim.
yirmi dokuz Temmuz. Ya da otuz mu? yirmi dokuz galiba. Vallahi kuru piyasada altmış liraya satılıyor kurusu. Şekerpare yok. Şu poşetin içindeki darendeye benzeyen çandır bir şeye on lira verdim.
İki kilo.
iki kilo.
Evet.
Şimdi onu şakalayacağız. İşte şu bahçemizden topladığımız. Şükürler olsun gene bu kadar var. Biraz daha erken gelirse daha çok olurmuş. Şu da bahçemizden çandırımız. Çok şükür.
Ne idare eder.
Yani
Kışın yiyeceğiz çay.
ya seviyoruz biz bu işleri.
İnşallah.
Köyümüzü de seviyoruz. Evimize bayılıyoruz.
Evet.
Tatildeyiz. iki bin yirmi birin Temmuz ayı.
Evet.
ya da otuz itibariyle.
Git Kırmaya git.
Perşembe günü. İkindin okundu az önce. Dört buçuk falan işte saat.
Kırmaya git.
Ne? Ha.
Bu kadar kuru çıktı. Bir de şu kovadaki, şu poşetteki.
Vişne de var.
Vişne de komşumuz Emine Hanım'dan.
Hem de.
Aynı zamanda kuzenimiz oluyor.
Güzel. Güzel.
Koca Hasan'ın kızı Emine. Evi burası. Bu ev onun. Bu ev Şefik'in. Aliye'lerin Şefik. Bu da dayımız.
Atom.
İki yanımız akraba yani.
Evet evet Atom Bey.
Dayımız. Bu da amca kızımız oluyor. Ben avradı tam yerinden almışım yani.
<laughs> Yerim seni. Alacaksan zengin al.
Ee, tam yerinden almışım yani. Babam da doğru yerden arsa almış anlayacağın.
Evet. Doğru. Baştan adımla doğru.
He. Şükürler olsun damımızda hiçbir şey yok.
Evet.
Şu çörtenimizin kenarından bir sızma var, onu kalekimle tamir edeceğiz.
Baba al hediye.
Teşekkür ederim oğlum.
Bir şey değil baba.
Oğlum bana kayısı çekirdeği verdi. Evet.
Evet sağ ol.